Size verdiğim tüm beytleri ezberlediniz değil mi? Aman ha, bir aksilik çıkmasın. Yoksa kızı vermezlermiş. Gelinin babası kızı vermezmiş gibi yapsa bile biz beyit okumaya devam etmeliymişiz.
Ezberdik oğlum, tabii ezberdik. Böyle kızı kaçırır mıyız hiç?
Ben pek iyi ezberleyemedim ama...
Aman ha, bir maraz çıkmasın ablacığım.
Ama idare ederim ben.
Gülüm şöyle, gülüm böyle demektir yara mutadım. Seni ey gül, sever canım ki canana hitabımsın.
Hadi hadi çal kapıyı.
Haydi bismillah.
Hoş geldiniz. Buyurun içeri, buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Afiyettesiniz inşallah.
Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Âlâ. Biraz sizi yakından tanıyalım.
Bağ-ı dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz. Biz neşatın da, gamın da, rüzgarın görmüşüz.
Bu alem-i fanide ne mirü ne gedayuz, alalara alalanırız, pest ile pestüz.
Ferman-ı ışka can iledir inkiyadumuz. Hükmü kazaya zerre kadar yok inadumuz.
Dünya talebiyle kimisi halkın emekte, kimi zevk ile dünyayı yemekte.
Ne yapayım aklım?
Efendim? Anlayamadım. Efendim, sizi biraz daha yakından tanıyalım.
Verdik dil can ile rıza hükmü kazaya. Gam çekmezüz uğrarsak eğer derdü belaya.
Koyduk vatanı, gurbete bu fikr ile çıktık. Kim renci sefer bais ola iz-ü alaya.
Devreylemedik yer komadık bir nice yıldır, uyduk dili divaneye, dil uydu hevaya.
Ne oluyor?
Bilmiyorum ki ben de.
Oğlunuz ne işle iştigal ediyorlar?
Biz müttekâi zerkeşi caha tayanmazuz. Hakkun kemali lütfundandır istinadumuz.
Minnet hüdaya, devlet dünya fena bulur. Baki kalır sahife-i alemde adımız.
Her yaneden ayağına altın akıp gelir, eşcar ba hümmet umar, cuyu bardan.
Hanım ne oluyor? Niye böyle tuhaf davranıyorlar? Niçin böyle konuşuyorlar?
Ne bileyim efendi.
Efendim, sebebi ziyaretimiz.
Bir dahaki sefere inşallah.
Hanım, kızı vermeyecekler galiba.
Hacetlerimiz kadir iken kılmaya hasıl. Salmak keriminden bizi ferdaya ne hacet?
Ya Rab, bize bir er bulunup himmet eder mi? Yoksa günümüz böyle felaketle geçer mi?
Vaslım dilersin, çün didün, lütfedü ben olsun didün. Yarın dedün, bir gün didün, ferdalara saldın beni.
Efendim, siz niçin sürekli beyit okuyorsunuz acaba?
Ee, bize sizin edebiyat üstadı olduğunuz ve beyitleri çok sevdiğiniz söylendi.
Beyitleri severim tabii ki de. Bunlar dilimizin zenginlikleri. Ama size kız istemede böyle konuşmanız gerektiğini kim söyledi?
Ee, komşunuz Hayriye Hanım.
Şimdi anlaşıldı. O kızımı oğlunu istemişti de biz vermedik. O zamandan beri her gelen görücüye olur olmadık şeyler anlatıyor. Bu iş olmasın diye size böyle söyledi anlaşılan.
Aa, görüyor musun yaptığını?
Açıl bağın gülü nesrini, ol ruhsarı görsünler. Salın servi haber, şive-i reftarı görsünler.